Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hocam hoş geldiniz. Merhabalar.
Soğuk yani soğuk su olsun.
Tamam.
Cam şişeden içiyor.
İstersen ben gideyim.
Efendim?
Sandalyelerimiz bunlar.
Tamam. İki kişi gayet güzel.
Sağ ol. Olur. Yani görebilirsin. Yani sorun falan varsa numarayla. İnsülin direnci için de var zayıf. Böyle bir 20-30 maddelik bir listesi var. İşte atıyorum günde en az 1,5 litre su içme.
Enfeksiyonlar oldu ve bozuldu şantı. Belinde bir tane daha var. Marmara Üniversitesi'nde tedavi olduk ve bir hafta önce hastaneden çıktık.
CRP düşecek. Beyaz dut kurusu.
Beyaz dut kurusu. Evet.
Hep söylüyorum, niye uygulamadın?
Uyguladık hocam onu da bazen ama işte bu
Bazen değil, düzenli, günde iki defa. En yüksek kaça çıktı?
200'ü gördü, 210 hocam.
Evet, çocukta birinci derece karaciğer yağlanması var. Çok ağır değil o. Sonra acı baharat yemeyeceksin yalnız, onu söyleyeyim.
Acı baharat yemiyorum zaten. Yalnız bu profesör benim
Şuur kaybını kaybetmiş hocam.
Efendim?
Hani şuur müşer diyorlar hani.
Uydu kanallarında benim görüntümü kullanarak satış yapan firmalar var. Lütfen bunlara itibar etmeyin. Ama bizim kendi mağazalarımız var. Burada doğru ürünleri bulabiliyorsunuz. Ve burada da biraz önce bir vatandaş geldi. Uydu kanalından aldığı üründeki memnuniyetsizliğini söyledi. İnsanlar onu benim ürünüm zannediyorlar. Bakın bizim mağazalarımız var. Buralarda satış vardır ama asla uydu kanallarından herhangi bir şekilde bir satışımız yok. Bunu değerli halkımıza ben sunmak istedim.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.